Köpek yemleme sistemimiz birazdan çalışacak. 20'de çalışacak ve 1 dakika sonra tekrar duracak. 40 saniye sonra devreye girecek. Dökülüş noktası burası. Makine ise evet, şu anda yemleme başladı. Bir dakika dökecek. Zeynep yeter değil mi bu?
Çok toz yapıyor.
Tozu yalar o.
Hiç yok muydu şu an altında?
Evet, şu anda doldu.
Bakayım mı?
Evet, hiç yoktu. Tamam.
Yeter herhalde o.
Üzerinde yaklaşık 2 hafta gidecek kadar bir kabımız var. Bu kabın içerisine mamayı dolduruyoruz. Günde 1 dakika. Burada görmüş olduğunuz cam sileceği motoru televizyonu döndürerek bu kabın içerisine mama dökülmesini sağlıyor. Ve günde bir kere yapılan bu işlem sonrasında köpeğimiz besleniyor. Bu 12 voltta çalışan bir zaman rölesi. Şu anda motoru çalıştıran bu. Ya da iki sefer istediğimiz oranda köpeğin büyüklüğüne göre, cinsine göre değişiyor. Evet, otomatiğe aldım şu anda. Otomatik modda. Zamanı geldiğinde kendiliğinden işlemini yapacak.
Şimdi sistemin yemini doldurdum. Sistemin manuel modu alıyorum. Evet, ışığımız yandı. Şu anda manuel modda. Makine yemi atmaya başladı. Evet, yemin dökülüşü de bu şekilde görüyorsunuz. Yemimizi bu şekilde doldurduk. Tavukların yemlemelerinde ve farklı amaçlarda kullanılabilir. Evet, şu anda helezonun içerisine sığacak büyüklükteki olan yemler, farklı yemler bazen büyük olabiliyor. Ona dikkat etmek gerekiyor. Kapağımızı kapatıyoruz. Yaklaşık 2 hafta sistem boşaldığı zaman gelip dolduracağız. Gönül rahatlığıyla işimizi görebiliyoruz.